Bugün sizlere bahçemden seslenmek istedim. Ara ara paylaşımlar yapıyorum. İzleyenler, takip edenler biliyordur. Çimleri, çiçekleri nasıl ektiğimi hepsini sizlerle paylaşmıştım. Şimdi şu ortada gördüğünüz çınar ağacım. Bu da çam ağacım. Çok güzel büyüdü. Kenarlara çiçekler fidelemiştim. Onları da paylaşmıştım. Burada da bunu da yine paylaşmıştım yaparken, boyarken. Ee, ama burada çiçek çok olmuyor. Şu anda hava serin ve yağmurlu gittiği için yeşermişler. Yazın sık sık sulayamıyoruz. O yüzden çiçekler kuruyor onun içindeki. Burası da benim maydanoz, nane, tere ektiğim yer. Onun için burayı böldüm böyle. Tabii çok verimli olmuyor sık sık sulanamadığı için. Benim de sık gelip gidemediğim için. Soğanımız var, yeşil soğan ve sarımsağımız var. Kenara çiçekler ekmiştim. Papatya, bodrum papatyası, beyaz papatya. Erik ağacını badanayla, kireçle boyamıştım. Şimdi ben bunun içini boşaltacağım. Ve yeniden çiçek fideleyeceğim. Farklı bir işlem uygulayarak. Gelin hep beraber yapalım. Uzun zamandır duruyordu. Yağmur suları birikmiş içine, çamur gibi olmuş. Bakın altı böyle yeşermiş. Şimdi bunu e, lastiklerin ortasına yerleştireceğim. Ama önce lastiklerin içindeki taşı, toprağı bir temizlemem lazım. Çünkü su şişesini buraya oturtacağım için bunları boşaltmam lazım.
Evet, içini taşlarla doldurmuşum yükseltmek için. Şimdi bu tahtayı içine yerleştireceğim. Bakalım ne kadar yerleştirebilirsem artık. Düz bir zemin için lastiği kaldırmam gerekebilir. Lastiği çıkardım. En üsttekine tahtayı yerleştirdim. Şimdi bu lastiği tekrar üzerine koyacağım ve evet, tek elle de zor. Şimdi kovamızı yerleştireceğiz. Böyle. Sonra da çiçekli olana, heh, evet, kökler buna denk gelecek. Buradan sarkacak. Etrafını yine doldurmak zorundayız.
Ektiğimiz çiçeklerin kökleri burada olacak. Böyle sarkacak aşağı. İnşallah öyle düşünüyorum. Bakalım ne kadar verimli olacak. Şimdi bu etrafını dolduracağım. Evet, şimdi şu köpükleri, bunları dolduruyorum. Fazlalık ne varsa yani köpük olması şart değil ki. Şimdi toprak dolduracağım çünkü. Aşağılara dökülmemesi için. Bu, bu kenarlara da böyle sarkan çiçeklerden ekeceğim. O yüzden yüzeye bir toprak. Çok dolu dolu olması şart değil. Kutudaki ayrı olacak. Buraya da susuzluğa dayanıklı olan e, ipek çiçeği, kedi tırnağı da denen sarkan çiçeklerden dikeceğim. Bu şekil dolduruyorum. Hatta poşet falan sokup koyacağım buraya, bu boşluklara ki topraklar aşağı dökülmesin diye alt bölüme. Hı. Şöyle fazla çöp poşetleri. Bunları toprakların aşağı dökülmemesi için. Hı. Bir de şu aşağıdaki toprakları buraya üzerine dökeceğim çünkü. Evet, şu çöp poşetini kapattım şimdi. Üzerine toprak ekleyeceğim.
Toprağı her yerine güzelce yayıyorum. Bu arada saksıya ekstra çiçek fideledim içine. Onu da toprakla dolduracağım. İyice düzledim. En son sulayacağım. Saksıya uyguladığım bu işlem dolayısıyla çiçeklerim hiç susuz kalmayacak. Alttaki o fitil işlemini gören bez parçası yavaş yavaş suyu çekecek çiçeklerin altına. Kuruyan çiçeklerin yerlerine tekrar çiçek fideliyorum. Sonbaharda köklendirdiğim çiçekleri fideliyorum şimdi buralara. Onları da sizle paylaşacağım.
Çok ayak altı, inşallah ezilmez. Sıkıştıralım bir iyice.
Şurada var, evet. Bunları fidelemek için kafasını. Şunu göster. Ters tarafa geçeyim. Görüyorsunuz. Önce şunu açalım. Evet. Gördünüz. Bakınız. Bu sistem işe yarıyor. Gerçekten yarıyor. Şimdi şunu da açabilirsek tabii. Tek elimle telefon tuttuğum için. Şimdi bakalım. Şimdi. Evet arkadaşlar, bir bakın Allah aşkına. Nasıl bir işlem. Bakın. Görüyorsunuz. İşte. Şimdi şunu şuradan keseceğim ve fideleyeceğim. Ah. Evet, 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 bakın. Bakın.
O kadar güzel köklenmiş ki anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bu işlemi dört mevsim uygulayabilirsiniz. Ama sonbaharda ve baharda daha hızlı köklenme sağlanıyor. O yüzden sonbahar ve ilkbaharı tavsiye ederim. Sonbaharda havai daldırma yaptığım çiçeklerim köklendi. Şimdi kuruyan çiçeklerin yerlerine köklendirdiğim çiçekleri fideleyeceğim. Çiçeğin boyutunu görüyorsunuz. Bu, bu boyuta ulaşması için üç dört ay geçmesi gerekiyor baharda.
Çok sıkı bağlamışım, açılmıyor.
Bu şekilde yerine çok çabuk alışacak ve hemen çiçek açmaya başlayacak.
Köklerini koparırım diye de korkuyorum. O kadar güzel köklenmiş ki. Size yakından göstereceğim. Bakın. Şu hale bakın.
Maşallah. Maşallah. Nasıl güzel köklenmiş. Evet, şimdi bunu buraya dikeceğim. Ve hazır bir çiçeğimiz olmuş olacak. Zaten köklü olduğu için çok çabuk yerine uyum sağlayacak. Çiçeğimizi fiti fiti için sulayacağız. Bunları böyle köklensin diye yapmıştım bakın. Alırım fidelerim diye. Kendi dibine dökülenler de zaten gördüğünüz gibi hep e, tohumlardan bitmişler ama bakın bunlar artık işe yaramaz olmuşlar. Alttan yeni sürgünler çıkmış. Bakın yenilere yer açalım. Şimdi taze sürgünlere yer açtık. Alttan girmiş bu çim. Bu çok azgın bir çim ve boğuyor çiçekleri. Evet, tazelere yer açılsın bunları. Alalım ki. Bunlar kurumuş zaten. Alttan tazeler çıkmış, onun için bunları alırsak diğerlerine yer açılacaktır.
Temizlik bitti. Çiçekleri fideledim. Şimdi sulama zamanı.
Burası komple duvardı böyle göründüğü gibi. Sitenin etrafı. Duvar yıkılmaya başlayınca biz tel örgü çektik güvenlik için. Çok ortada gibi kaldık artık. Buraya da fideledim. Baharda inşallah büyüyecekler.
Duvarı yıkarken düşen molozlar, taşlar bütün çiçeklerimi ezmişti. Ezilmeyenler de kurumuştu. O yüzden yeniden çiçekleri fideledik. Allah'ın izniyle baharda yeşerecekler, büyüyecekler inşallah. Buraya kadar videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.